Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Wild Rift'te dereceli maç atmaya ve nasıl kolay bir şekilde rank atlayabileceğimizi göstermeye devam ediyoruz. Bu arada neden Draven böyle bir şey yapıyor? Hemen SS diyelim. Çünkü biz bot pre yapıyoruz burada. Yanımda Altay var. O da Lux aldı. Elimizden geldiğince size güzel bir oyun göstermeye çalışacağız. Ashe zaten benim main'im. Hani elimden geldiğince size anlatmaya ve oyun göstermeye çalışacağım. Arkadaşlar şimdi hani size ADC hakkında ufak tüyolar vereyim ADC'ler hakkında. Elinizden geldiğince farm'a odaklı oynayın. Hani tamam hani ve hani farm'a da odaklı ve dürtmeye. Hani aman kill almam lazım, sadece kill alayım vesaire. Hani kill salayım olayı değil bu. Çünkü Wild Rift'te şöyle bir şey var. Hani asist alsanız dahi veyahut işte ne bileyim hani farm alamasanız dahi size her türlü gold veriyor ama inanın ki farm hani çok değişik bir fark yaratıyor ve hani bunu alıştığınız zaman görürsünüz zaten. Onun haricinde söyleyebileceğim hani Ashe'in skill'lerden bahsedecek olursak W'su oklar yolluyor ve rakibi yavaşlatıyor. Gerçi Ashe'in tüm skill'leri hatta düz vuruşta dahil rakibi yavaşlatıyor. Bu zaten Ashe'in en büyük özelliği ve en güzel özelliği. Ben de bu yüzden Ashe mainledim ve çok güçlü bir ADC. Hem hyper carry hem de çok rahat bir şekilde oyun taşıyabiliyor. Bu yüzden ben hani Ashe mainledim ve tercih ediyorum. Size de bunu göstermek istedim. Zaten şu anda karşı ADC ve support'ın karşı bota şu an biz adam akıllı oyun oynatmıyoruz. Tatlı bir şekilde farmımızı alıyoruz. 5 level aldık, konuşamadım. 5 level olduktan sonra adamlara gerekeni yapacağız zaten. Şimdilik farmlamaya devam edelim ve hani minimap'e dikkat edelim. Karşı jungle'dan gank yemeyelim. Onun haricinde bir şey var mı bilmiyorum yani. Draven bir tık öldü Yasuo'ya. Bakacağız. Hani bilemiyorum. Darius'umuz kesti. Çok güzel. Darius da çok güçlü bir karakter arkadaşlar. Hani en kısa zamanda bunu size göstermek istiyorum. Hani top lane'de çok rahat bir şekilde oyun oynuyor. Hem oyunuzu oynayabileceğiniz hem de çok rahat bir şekilde rank atlayabileceğiniz bir karakter. Onu da göstereceğim dediğim gibi ilerleyen vakitlerde. Bakalım şimdilik. Size iyi bir oyun çıkarmaya çalışalım. Yani öyle söyleyeyim. Şöyle dürtelim. Özellikle işte arkadaşlar hani size şuna önem vermenizi istiyorum.
W olsun Q olsun adamları dürtmeye çalışın elinizden geldiğince, bu birincisi. Ve fightlarda hani Q basmayı kesinlikle unutmayın. Q dediğim birinci skill oluyor bu arada. Hani Ashe'in en büyük özelliğinden biri aslında. Bunu çoğu kişi bilmez ama hani nasıl söyleyeyim? Hani bu ard arda vuruşları hani böyle size şey gözükebilir ama normal düz vuruş gibi gözükebilir ama gerçekten çok değişik bir saldırı hasarı fark ettiriyor. Hani siz de kullandığınız zaman ilerleyen zamanlarda görürsünüz. Hani çok fark ediyor. Ben neden böyle bir FPS düşüşü yaşıyorum? Şu an onu anlamadım. Bir saniye. Düzeldi galiba. Yo, düzelmedi. Niye böyle bir FPS düşüşü var? Aşırı bir FPS drop yiyorum. Bir sorun mu var acaba? Bir saniye arkadaşlar. FPS'im 25'lerde geziyor şu anda. Sebebini anlamadım. Ha, düzeldi, tamam. Tamam, problem yok. Q açalım, kuleye vuralım. Oo! Hemen flash'ımızı attık. Hiç beklemiyordum orada. Yani şifa bastım, kaçmaya bak. Gerekirse ulti atarım. Yani problem yok. Şöyle hemen agromuzu geri minyonlara çevirelim. Bak, totem atmamanın zararları. Hemen şimdi gidip totemimizi atacağız. Sen niye öyle bir şey yaptın Shyvana buralardayken?
Sen at. Sen dur.
Manamız bitti. Lane'imizi itelim. Totemlerimizi atalım. Tatlı bir şekilde base'imize dönelim. Şu ana kadar hiç kill alamadık veya kill vermedik ama zaten ilerleyen dakikalarda vesaire göreceksiniz Ashe'in gücünü ve hasarını. Hani ben size elimden geldiğince göstermeye çalışacağım. Shyvana solo ejder aldı. Shyvana da çok güçlü bir karakter arkadaşlar. Bunun da videosunu çektik. En yakın zamanda onu da yayınlamayı düşünüyoruz zaten. Hatta galiba bu videodan sonraki videomuz Shyvana olacak. Hani jungle'da yine nasıl rahat oynayabileceğinizi göstermeye çalıştık. O şekilde. Bakalım Shyvana hala buralarda. Ne yapıyor merak ediyorum ama. Şuraya hemen bir totem atalım. Ha, bir dakika, bizim red alıyor olabilir. Bakalım mı abi? Ha, bu arada arkadaşlar ben size şöyle şeyi söylemeyi unuttum. Ben Ashe oynarken E açmayı pek tercih etmiyorum. Evet bak burada red almış. Biraz daha erken gelseydik adama oynardık. İlk başta ben W fullüyorum ama aslında WQ'yu beraber de fullleyebilirsiniz. Ama hani benim hoşuma gittiği için ben ilk başta W fulllemeyi tercih ediyorum. Aslında ben Shyvana'nın SS'ini atmıştım bir de. Yani Draven'ın yememesi gerekiyor böyle şeyleri. Ama adam zaten trollüyor oyun başından beri. İşte bu arada arkadaşlar hani malum kış, hani sesim vesaire sizi <laughs> rahatsız ediyor olabilir. Garip garip sesler çıkıyor olabilir. Bunu mazur görün. Dur bakalım.
Başaramadım.
Dürtüyorum adamı.
Çok safe oynuyorlar ki.
Aynen, hani biraz da o yüzden hiçbir şey dönmüyor şu an lane'de. Hani sadece farmımızı yapıyoruz temiz bir şekilde. Hani onun haricinde dönen bir şey yok. Adamlar ne giriyor ne çıkıyor. Aslında Braum da çok güçlü bir support. Adamlar gitse kesebileceklerinin belki de farkında değil. Ama hani tabii şu an benim item yönünde ben daha iyiyim. Çünkü karşı ADC'nin ilk itemi mana veren oluyor genelde. Bir saniye, orada ne oluyor? Xin Zhao garip bir duruş sergiliyor ama. Ha, artık Xin Zhao bile dayanamadı. Hatta kesti. Helal olsun.
Braum varken
Gireceğim bu arada. Ben tanklamayayım ama. Tamam. Xin Zhao 2'deki alsın. Hiçbir problem yok. Kuleyi aldık. Çok güzel oldu. Yani seri bir şekilde lane'imizi itelim. Bundan sonra base'imizi alalım, itemimizi alalım. Geri dönelim lane'e. Çok güzel oldu. Kuleyi aldık. Kolay bir şekilde. Karşısı zaten şu an burada değil. Karşı botu da kestik. Farmımızı da yaptık. Bence rahat bir şekilde base'imizi atabiliriz artık. Bir an korktum Gromp gelip base'imi bozacak diye. Evet. Şimdi tıkırında. Hatta biz tapa çıkalım gel. Ha, bunu da tüyosunu vermiş olayım. Botu açtıktan sonra tapa çıkmanızı öneririm tabii, tap açılmadıysa, kendi tapınız karşı tapı ezmediyse. Ve de eziyor hani Darius da gayet güzel ve tatlı oynuyor. Onu da tebrik ediyorum. Biz tapı açalım. Oradan devam edelim. En son mid'e geçeriz. Darius base'ini attı. Herhalde o artık bota gidecektir. Hani bizim buraya geldiğimizi gördü sonuçta. Bana neden ignite attı bu arkadaş? Ben anlamadım. Ha, şimdi kendine inancı var. Ama adam öldü. Hiçbir şey yapmama gerek yok. Yani mana falan harcamak istemedim. Hiç Q ne Q bastım ne bir şey yaptım. Direkt oto atakla kestik adamı. Eşeklik etti.
ya da boş ver.
Ne oldu?
Ejder al diyecektim de vazgeçtim.
O jeneriklerini alacağım birazdan zaten. Ama o minyonu mesela, o minyonu çalmana gerek yok.
İşte
Mesela sizin supportunuz böyle şeyler yapmasın arkadaşlar. Runağım bitti ama ha Shyvana burada dur. Ne yapıyor bu keltoş burada? Bize arkadan geleceğini düşünüyor. Aa gel gel biz bunu alalım. Gel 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 gel. Arkadaşlar hani kendi jungle ve karşı jungle vesaire almıyorsa elinizden geldiğince de yan piriyi almaya dikkat edin. Çünkü çok güzel XP ve para veriyor.
gel gel gel. Sen şey bana
Kestik kestik. Yapıştık onun ensesine. Gerekli sopayı kafasına vuracağız şimdi. Hop. Ultim var, rahat ol.
kilit yedi o.
Şifam da var. Bastım şifayı. Kestik adamı. Gayet güzel.
Base.
Şifamızı harcamış olabiliriz ama değdi mi? Değdi. Kesinlikle değdi. Base'imizi atalım, itemimizi alalım. Sonra mid'e doğru adım adım yürüyelim. 2-0-2 KDA'mız hiç fena değil. Hani ben riske atmadan oynamayı tercih ediyorum. Hani oyun tarzım benim genelde böyle oluyor. Yani agresif seviyorum ama hani dereceli maçlarda elimden gelince dikkatli oynamaya çalışıyorum. Hele de size iyi bir konsept çıkarmaya çalışıyorken hiç riske atmak istemiyorum arkadaşlar. Şimdi mid'de güzel bir savaş dönebilir. Buna hazırlıklı olmamız lazım. Ultimiz yok ama olsun. Runaan'ımız var.
Ben
Mahvolmuşumuz var. Efendim?
burada kuleyi kaybettik. Kuleyi kaybettik.
Tapta mı? Sağlık olsun diyelim ya. Önemli değil. Şimdi bunun kaya kaya gelebilir ama ultim var. Rahat olalım. Herhangi bir yapışma.
İki kule kaybettik.
Aa, tapta ne oluyor ya? Daha da vuruyor. Darius gitmeyi düşünmüyor mu? Hani biz burada mid kulesini açmaya hedefliyoruz. Hani şu an oraya dönsek sıkıntı olur muhtemelen. Ama Darius inatla gitmiyor. Onu da anlamadım.
Gidecek galiba. Aynen.
Tamam. Ha, artık Yasuo sen bize bir gir, biz de seni bir keselim ya. Fazla yaşadın sen.
Uf, çok safe'ler ya.
Abi harbiden kule altından hiç çıkmıyorlar arkadaşlar. Hani siz de sıkılıyor olabilirsiniz ama yani <laughs> diyebilecek bir şey bulamıyorum ama AD jungle burada ejder alıyor. Ona hafif biraz geç kalmış olabiliriz ama yardım etmiş olalım. Yasuo tapa çıkmış. Çok rahat bir şekilde mid kulesini açabiliriz şu anda. Neden kule bana vuruyor? Tamam, çok rahat mid kulesini de açtık. Burada bir tık daha minyonları itirip hatta mid kulesine biraz daha vurabiliriz bence. Hatta ben biraz fazla yükseldim. Bu arkadaşa bir ulti yapıştırabilirim. Yok artık yapıştıramam. Sen bir Q tuttursan aslında Altaycığım.
İşte yapmak.
Olmak ya da olmamak diyor ne?
Olmadı.
O neydi? <laughs>
Kolsuzluğu desene.
Sorun değil, hiç sorun değil. Shyvana burada, gel. Böyle vuruyorum ben. Alırım galiba ben onu. Hiç problem değil. Sen de kalabilir.
İlk killimi aldım.
Tebrik ediyorum.
Gerçi kill almak lazım değil.
O abicim hemen seri flash koydum.
Geldim aldım.
Ama <laughs> hani tahmin ettim. Tepkiyi gösterdim. Direkt flash'ı bastım fakat hani Yasuo sonuçta Ezreal 3'te 3 attı. Şimdi bu ayıptır. Biz bu adamı çatır çatır dövmüşken bu adamın 3'te 3 atması ayıptır. Ama bize koyar mı? Koymaz bence. Ama takımın bu şekilde değişik değişik ölmesi, hele ki Darius'un bu kadar iyi oynuyorken bizle beraber olmaması. Ha, tamam, adamın interneti kopmuş. Ben bunu görmemiştim. Ama geri geldi diyelim.
İyi düşünelim, iyi olsun. Ne diyelim yani. Gidelim bir de serisinden. Aslında şu an hasarım var ama size gösteremiyorum hani herhangi bir adam akıllı savaş dönmediği için vesaire.
Şeyden şüphelen.
Ha yok, adamlar base attı. Az önce Ezreal önümde base attı.
Oo, Darius buraya
Şöyle hızlı bir şekilde burayı iteyim. Şu an Baron Side'da oynayabiliriz bu arada.
şey geliyor arkadan galiba.
Darius'la beraber oynayalım ya. Vuralım mı buna?
Şuraya görüş atayım ben. Canlar.
Darius gelip tanklayacak mı acaba? Bunu merak ediyorum.
Yo, öyle takılıyor. Ben de can yeniliyorum.
Yani şimdi ben hani hakaret mi ederim? Ne yapalım? Ben anlamadım. Ne yapıyor bu adam? Hani burada. Bak şifa vesaire basıyorum ya. Tilt oldum.
Artık ulti basacağım biraz daha zorlarsın. Şey geliyor, şey geliyor.
Vurur şeye vur. Barona vur. Barona vur. Barona vur. Barona vur. Hah tamam. Tamam aldım aldım aldım. Problem yok. Çok güzel çok güzel çok güzel çok güzel. Hiç problem yok.
Ha, ben nasıl öldüm?
Darius'a çok tilt oldum ya. Çok kafasına göre ve değişik oynuyor. Ben anlamıyorum adamı böylelerine.
Beni kim öldürdü? Bir Ezreal. Vay anasını.
Tamam kesiyorum ben burayı da. Problem yok. Tamam kestik. Çok güzel. Adam 105 gold verdi. Ben bana asist geldi zannettim ama 105 gold verdi. Yasuo da buraya kadar verdi. Gayet güzel. Hızlı bir şekilde lane'imizi itelim. Artık baron buff'ımız var. Hani 3 kişi baron aldık. 2 ADC bir support. Hani Darius değişik gelip tanklamadı. Yani birazcık değişik oynuyor olabilir. Fakat yani mazur görmemiz lazım. Diyecek bir şey yok. Şuradan gidelim. Varsa bir redine yapışalım adamların. Ki var. Gayet güzel. Şuraya totem atalım bir tane. Şuraya doğru kite'liye kite'liye. Sonra tapı itelim. Base atalım ve ebediğimizi alalım. Ondan sonra siz hani demek istediğim gücü bu saatten sonra anlayacaksınız. Şöyle base'imizi atalım. Hatta bir tapı yok. Yani satış olur. Bence satış olur. Ebediğimizi aldık. Coşkuyu bitirmedim çünkü şu an hani karşıda coşkuluk pek bir aman aman durum yok. Çünkü Yasuo zıplattı gibi ultisini atıyor sonuçta. Keza Braum da aynı şekilde. Hani coşku demişim ya. Civa. Özür dilerim. Şu an fark ettim yanlış söylediğimi. Bir anda Darius'u karşıdan zannettim, bir gözümün feri döndü. Şöyle vuruyorum. Bakın arkadaşlar bak Q açıkken nasıl vuruyorum görüyor musunuz? Hani karakter makineye bağlıyor böyle. Of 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 of. İki kişiyle zıplamazsın ya.
Problem var mı? Yok. Tabii ki yok. Vuruyorum. Çatır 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 çatır. Şöyle agresif bir flash. Şöyle agromu çevirdim. Vuruyorum. Hepsini hallettim. Çıtır çıtır. Gayet güzel arkadaşlar. Hani demek istediğimi şimdi anlıyor musunuz? Hani Ashe'in ne tür bir hyper carry olduğunu vesaire ve hasarını. Bakın nasıl can yeniliyorum. Daha şurada topu topu 3 itemim. Ha KDM 6-1-6 birazcık asistli vesaire olabilir ama
Ana yapayım ben ya.
yani değişiklik denir bu arkadaşın yaptığına. Galiba oyunu burada bitirmiş bulunmaktayız. Bakalım duruma göre bitirdik galiba ama yine de vuralım. Ha, Şayvan'a ne oluyor ya, bir dakika. Aa, ben şeyi bırakmışım ya elimden. Ne denir onun adına? Aa, oyun bitmedi. Kaç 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 İsmail kaç. <laughs> Bak gene isim verdik. Olsun Altay. Senin ismin Altay Altay. Sıkıntı yok. Siz zaten bu dakikayı hani bu dakikaya kadar izledilerse senin adını öğrensinler zaten. Bir şey olacağını zannetmiyorum.
Gizli bilgi öğrenmiş oldular.
<laughs>
Hak ettiler buraya kadar izledilerse.
Yani hak etmişlerdir bence de yani. Hemen şuradan jungle'ımızı dönelim hızlı bir şekilde. Sonra şuradan bir yan pirimizi alalım, görüşümüzü elde edelim. Hem de XP para dediğim gibi. Base'imizi alalım, item alalım. Sonra adamları hoşaf etmeye devam edelim. O. Ha.
Alsana.
Tamam. Base atalım abicim serisinden. Hani ben bu dakikadan itibaren hani adamların çevirebileceğini vesaire hani size de olursa hani karşı takımın çevirebileceğini zannetmiyorum. Ki çok güçlüyüz. Tabii karakterler de çok güçlü dediğim gibi. Bakalım. Ben şu an hani aman aman bir satış hareketi yapmadığım sürece bu oyunu kazandık bence. Şimdi bir dakika. Senin şeyin yok değil mi Yasuo'cum? Sen bir yat. Direkt bakın agresif. Gözü kapalı. ADC'yim ama en ön saflarda savaşıyorum. Korkmak yok. Yapışacaksın. Direkt. Allah ne verdiyse girişeceksin. Aynen bu şekilde bak. Görüyor musunuz? Oyunun bittiği dakikalardayız arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Umarım sizin için iyi bir içerik çıkarabilmişizdir. Bu tarz videoların devamı gelecek. Dediğim gibi beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşürüz.